Arkadaşlar bugün sizlerle Survival'da yeni bir seriye başladım. Yanımda Ebruz var. Merhaba Ebruz.
Merhaba.
Hadi başlayalım. Şimdi evleri tanıtacağım. Şu bu Ebruz'un. Ebruz'un evi havada. O yüzden şu sudan çıkıyoruz. Ebruz tanıtacak zaten evi bize.
Şimdi gel çıkıyoruz.
İnşallah havamız yeter. Diyeceğim de havamız çıkmıyor ki zaten.
Yeter yeter ya. Şey, bir kalp şey kadar gidiyor. Tamam, bir kalp gidiyor yani. Şimdi.
Arkadaşlar ben bir düşmüştüm, yeniden çıkmak zorundayım. Biz burada taşa çarpıyoruz.
Tamam, oradan yana çık ya. Gel.
Böyle çıkılıyormuş, evet.
Şimdi. Bura evin girişi.
Ama havada olduğu için
Şimdi şu yan oda var. Buraya yatak odam.
güzelmiş.
Burada bir şey var, güneşlik alan.
O parkur var. Hadi parkur yapalım. Bir. Evet, başka?
Şura büyü odam. Bura büyü yani. Büyüler var.
Burada büyü yapıyorsun.
Hı hı.
Şöyle yapalım.
Şimdi üst kat var. Evin zaten.
Üst kata bakalım.
Şimdi burada televizyonum var.
Evet.
Balkona çıkıyor.
Hı.
Çiçekliğim var.
Ama çiçek yok.
Yani çiçek yok. Burada bir süsüm var. Su süsü. Burada işte güneşliğin ikinci katı yani. Böyle bir ev var yani.
Başka? Burası neresi?
Nere?
Burası.
Ora şey. La düştüm.
Burası banyo mu?
Ha ora aynen ora banyo.
Şuradan hemen aşağı inelim.
Çıkarsan Utku bir kalbin kalıyor, güle güle eyvallah. Ben öldüm.
Arkadaşlar acıktım. Şuradan hemen şunu alalım.
Aa, öldüm. Aa.
Gel buraya.
Akşam zorluğu akşamları normale alacağım. Sabahları kolayda oynayacağız. Oha. Koyuna bir geçirdim.
Şimdi benim ev tanıtalım arkadaşlar, zaten girişi böyle. Şunu şöyle. Burası misafir yatak odası. Yani şu üst kat. İlk başta yatak odalarını göstereceğim. Şu üst kat benim yatak odam. Benim yatak odamda hiçbir şey yok zaten.
Burası balkonum. Biraz büyük. Şu kapılar alınmasına hiç gerek yok. Buraya. Buradan. Şöyle. Arkadaşlar benimkine kapı koymayacağım. Zaten kapı koyunca üstüne tahta koymam gerekiyor. O yüzden şu alt tarafa koyacağım misafir odasına. Burada fırın var ama girmiyor. Buraya giriyor. Arkadaşlar artık ayakkabılar falan boyalı geliyor. Muş yani. Burası benim havuzum. Burası küçük de havuz. Şurası büyükler havuzu. Bu büyükler havuzundan çıktıktan sonra buraya geliyoruz. Burada oturacağız. Ben biraz ağaç kazayım çünkü yemek yapmalıyım.
Ben bir tarla yapacağım arkadaşlar. Şöyle.
Ben hiç tarla işine girişmeyeceğim. Şöyle şu bütün ağacı kıralım. Chest yapacağız. Abi çok acıkmışız.
Benim şeyde hani çapada en sevdiğim özelliği hani ot kazıyorsun ya. Ot kazınca hiç canı gitmiyor ya. O güzel oluyor.
Şuradan hemen chest yapayım. Ya of. Ha doğru arkadaşlar. Burada gizli chest vardı. Unuttum bunu. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle. Benim odamda da gizli chest var. Yani şuradan hemen şöyle. Şöyle kılıç. Benim chestlere koyalım. Burası misafir için. Benim oda ya gidiyoruz. Yani gizli chestleri kıralım. Şuradan şunu şöyle. Şöyle şöyle.
Şöyle şuraya gelsin. Yoksa benim gücüm gidiyor arkadaşlar. Şuradan hemen bir yemek avlamaya gidelim. Oradan. Aha domuz. Bekle domuz bekle. Hiçbir şey vermedi. Aha şurada bir tane daha domuz var. Heh, bir tane çıktı. Arkadaşlar yemeliyim çünkü çok acıktım. Şöyle biraz uzaklaşacağız. Çünkü of, son anda kurtardık. Of, yine acıktık. Şunu öldürek. Bir iki tane verdi.
Şu an etrafımda hiç hayvan yok benim.
Ay, ben oradayım ben. Şunu da öldürelim. Şu tavuk nerede? Tavuk. Hı. Zehirleme. Zehirli.
Domuz, domuz, gel.
Ama bize işlemiyor.
Aç karnına domuz kovalama keyfi.
Akşam olmaya başladı. Aa, iki tane domuz varmış. Ben bir tanesini öldüreyim. İki tane çıktı. Hadi Elbruz. Evine gitti. Uyuyak. Ya ben koşmayacağım arkadaşlar. Şuradan.
Bir dakika.
Ben hemen şunları koyayım. Ben uyudum.
Hoba.
Ben ölüyorum.
Akşam ben şey Tamam.
Ben öleceğim.
Akşama doğru bizim havuza gel de şey yapalım. Parti parti.
Tam da ben neden öldüm biliyor musun?
Açlıktan.
Yarım kalp.
Ana.
Kalbim yarımdı. Açlığım sıfırdı. Onun için ölürsem daha mı?
Ana şurası şeymiş. Şurayı sen mi parçaladın?
Orayı ben...
Küçük zombi. Ya git. Küçük köylü zombi ya.
Ya bu küçük zombiler de hiç ölmüyor.
En az rastlananlar ama ben şu ana kadar Minecraft'ta yani oynadığımdan beri çok ondan görmedim. Sen Ebruz? Ben zombinin normal o küçüğünü gördüm de bunu.
Onun Ben ikinci kere görüyorum öyle. Ya ben bir kere demir setli küçük zombi gördüm ya.
Tabii bir sürü var. Alt şey.
Ebruz ne zaman gidelim hala?
Arkadaşlar bir dakika.
Buz gibi yerde de oturuyorsun maşallah.
Arkadaşlar arkadan ses gelirse özür dilerim çünkü Müzeyyen teyze geldi. Ebruz birazdan gidecek. Onu söyledi.
Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar.
Hı? Susadın mı?
Yes. Evet arkadaşlar geldim.
Dur ben daha başlatmadım.
Utku. Zombileri bir kapıyorum, tamam mı?
Zaten. Kapa yani bir zahmet.
Sen ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyorum. Ben o Müzeyyen teyzemle konuştuk. Şu kapının önüne süs olsun diye şunlardan koydum. Ebruz'a bakalım. Ne yapıyor? Ebruz evinde misin?
Aşağıdayım, oda kazacağım.
Sen ne yapıyorsun?
Senin evine çıkmaya çalışıyorum.
Tamam, sen çık.
Hop, hop. İşte ben tek tıkla evden yaptık bu evleri. De ben senin eve çıkamadım.
Arkadaşlar benim kanalda tek tıkla ev yapma şeyimiz var zaten arkadaşlar.
Aynen.
Ben de madene indim, bir maden buldum.
O madeni ben de buldum. Ha, ben burayı bulmamıştım. Buradan geri nasıl çıkacaksın?
Nerede?
O kazdığın yerden.
Aha.
Ne buldun?
Taş.
Sadece taş mı?
Bir tane de kömür.
Ben de şuradan kazma yapayım, ben de gideyim. Anam. Domuz. Domuz. Domuz öleceksin, hiç kaçışın yok yani. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dileriz. Arkadaşlar bu iki oldu, özür dileriz.
Bir de arkadaşlar videolar 13'er 13'er dakika olacak yani, onu da söyleyelim biz.
Bunu 14 dakika yapacağız ama.
Evet.
Arkadaşlar herkese görüşürüz. Herkes of söylemedim. Herkese iyi günler geçsin ve görüşürüz. Bay bay.